Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Şu anda yine mezarlıktayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar mezarlığa gelmemizin ana sebeplerinden bir tanesi gördüğünüz gibi. Şu bölgeye devamlı ben ekmek kırıkları bırakıyorum. İşte bulduğum yemekti, yemek atıklarıydı, ekmek atıklarıydı. Bakın gördüğünüz gibi bıraktığım yer devamlı tertemiz oluyor. Hayvanlar buraya gelip yiyorlar. Açık bir alan. Bakın gördüğünüz gibi orada kuşlar var. Güvercinler var, kargalar var. Diğer böcekler var. Gelip burada hayvanlar nasipleniyorlar. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> az önce şöyle göstereyim ben. Çöpte iki poşet mısır atmışlar. Patlamış mısır. Bakın arkadaşlar. Çöpe atmışlar bunu. Yolda dikkatimi çekti benim de. Şimdi bunları bu gördüğünüz yere yine bırakacağım. Hayvanlar inşallah gelip yiyecekler. Bugünkü iyiliğimiz de bu olsun. Son halini birazdan göstereceğim. Takip ve beğeni yapın arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mısırı buraya koydum. Şöyle suylarını da koydum hayvanların. Yani birazdan bunu gören gelir zaten. Şurada da suyu böyle açık bıraktım. Şimdi burası iyice su dolsun. Buraya gelen hayvanlar da bu sudan faydalanırlar. Şuradaki bak kuşların dışkılarına bakın arkadaşlar. Hepsi buraya geliyor su içmek için. Bakın. Şimdi burada ne kadar su dolarsa o kadar hayvan da su içer. Ben bana düşeni yapıyorum arkadaşlar. Siz de size düşeni yapın. Yani bakmayla izlemeyle bu işler olmuyor. Sizi iyilik kurtaracak öbür dünyada. İyilik, iyilik, iyilik. Başka bir şey değil. Allahu Teala ne diyor? Hayvanlar benim sessiz kullarımdır diyor. Onlar size seslenip de yemek isteyemez, su isteyemez, bir şey isteyemez. En azından Rabbim bize vesile etti. Biz de yapıyoruz elimizden geldiği kadar. İşimizin gücümüzün arasında.
Siz de takip edin, beğenin, paylaşın. Belki birinin kalbine dokanır, birilerinin kalbine dokanır. O da bu yola girer. Neyse. Allah iyiliklerinizi kabul etsin. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Saygılar.